Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her.
On the left side, put it up in your mind. It's gonna be alright. You run, try, roll your mind. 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 Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But did you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. You.
Herkese merhaba. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bugün 2021 model Mosso Legarda şehir bisikletini inceliyoruz. Fiyatıyla başlayalım. Fiyatı ortalama 4000 TL. 28 jant, 27 vites bir bisiklet. Şimdi gelin yakından incelemeye başlayalım. İlk olarak kadro ile başlayalım. Kadro 6061 alüminyum serisi. Güzel bir görünüm var. Kırmızı, siyah ve beyaz yazıyı görüyoruz. Mosso'nun bisikletleri oldukça ilgi çekici oluyor. Bisikletin ağırlığı tam 15 kilogram. Tarttım bu haliyle tam 15 kilogram. Kaynak birleşim noktalarına bakalım. Oldukça kaliteli yapılmış. Orta bölümde kaliteli. Alt taraftaki kaynak birleşim noktaları da bu şekilde. Kablolar görüldüğü gibi sağdan ve soldan alt borunun içinden ilerliyor. Şu bölümden de çıkıyor. Bakın bu bölümde. Kablolar içeriden gidiyor demiştik ama hidrolik fren kablosu arkadaşlar içeriden değil, alt borunun altından ilerliyor.
Diğer vites kabloları ise sağdan ve soldan alt borunun içinden ilerliyor. Bu bölümde bir adet suluk kafesi takabilmeniz için vidalama yerleri yapılmış. Bu bölümde yok. Şöyle genel olarak baktığımız zaman şurada bir agresiflik var. Alt ve üst borunun birleşim noktasına bakın. Burada bir agresiflik var. Gerçekten güzel duruyor. Arka tarafta bagaj takabilmeniz için vidalama yerleri yapılmış. Alt tarafa geldiğimizde burada da iki adet var. Hem bagaj hem de çamurluk takılabilir. Yine bu bölüme baktığımızda bir adet vidalama yeri var. Yani çamurluğu kolay bir şekilde takabiliyorsunuz. Kadro kalitesi gerçekten arkadaşlar çok güzel. Kadro tasarımı, kadro geometrisi kesinlikle çok güzel. Başta da söylemiştim, 27 vites, önde 3, arkada 9 dişliden oluşuyor. Ön ayna kolumuz Shimano Acera. Ön aktarıcımız Shimano Altus. Bir düzeltme yapalım. Ön aktarıcıyı ben Altus zannetmiştim ama Shimano Deore'ymiş arkadaşlar. Deore olması gerçekten çok çok iyi. Yani bu parça karışmasından dolayı mı yoksa bilinçli mi bilmiyorum ama Deore çok çok daha iyi bir aktarıcı. Bakın şöyle göstereyim. Shimano Deore gerçekten çok iyi. Arka aktarıcımız Shimano Altus. Shimano'nun HG209 dişiden oluşan rublesi bulunuyor. 11-34 diş aralıkları var. 34 olması da iyi. Yokuşlarda gayet kolay olur. Zincire baktığımızda DYC marka kullanılmış. Gidondan kilitlenebilir bir maşası bulunuyor. Şöyle göstereyim size. Kolay bir şekilde giderken kilitleyebiliyorsunuz. Düz yolda, düzgün yolda, asfaltta kilitlediğinizde pedala verdiğiniz kuvvet lastiklere tam olarak aktarılıyor. Böylece daha az güçle daha hızlı gidebiliyorsunuz. Bozuk zeminlerde de açıyorsunuz. Maşa kötü zeminleri absorbe ediyor. Böylece daha konforlu ve daha güvenli bir sürüş sağlıyor size. Kilitlenebilir amortisörün görevi de bu şekilde. Maşayı şöyle göstereyim. Oldukça sağlam görünüyor. Öyle uyduruk değil. Bacakları oldukça sağlam. Yaklaşık 8 santim bir çalışma mesafesi bulunuyor. Lastikler Mitas kenar bölümlerinde reflektörlerde bulunuyor. Aynı zamanda zırhlı. Çok iyi diyemeyeceğim. Zırh seviyesi var. 3. seviye diyebilirim. Lastiklerin diş yapısı da bu şekilde. Orta sertlikte, özellikle şehirde bu diş yapısı size iyi bir şekilde hız sağlayacaktır. Jantlara geldiğimizde çift kat alüminyum jantlar. Mosso'nun çift kat alüminyum sağlamlık demek.
Ön ve arka göbek Shimano'nun TX serisi. Görüldüğü gibi ön ve arka mandallı. Lastiğiniz patladığında kolaylıkla sök tak yapabilirsiniz. Sele bu sene Mosso'larda gördüğümüz sele sağlam diyebileceğim orta sertlikte. Yandan da göstereyim. Bakın şu bölümün çukur olduğu bir sele. Arka taraftan da göstereyim. Bağlantı yeri de bu şekilde alyanlı yapılmış. Bu bölümde görüldüğü gibi mandallı. Böylece sele yüksekliğini kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Alüminyum pedallar kullanmış. Şu bölümlerde vidalı. Belki ileride çok zorladığınızda burası gevşeyip ses yapabilir. Bu bölümler reflektörlü yapılmış. Bu sayede gece sürüşlerinde fark edileceksiniz. Elciklere baktığımızda hissiyat olarak güzel. Ergonomik diyebileceğim elcikler kullanılmış. Fren ve vites kolu birleşik Shimano'nun EF serisi. Bu sene Mosso'larda hep bitişik görüyoruz. Büyük bir ihtimal parça tedariğinde sorun olduğu için bu şekilde yapmışlar. Mosso Legarda'da önceki senelerde de gördüğümüz açısı ayarlanabilir bir gidon boğazı bulunuyor. Artık bu seneki marka bu tüm modellerinde bunu kullanıyor. Açısının olması gerçekten çok büyük avantaj arkadaşlar. Hem yükseklik olarak ayarlayabiliyorsunuz hem de gidonu kendinize doğru çekebiliyorsunuz. Bu gerçekten müthiş bir konfor sağlıyor. Daha dik bir sürüş sağlıyor. Böylece daha konforlu, daha güzel bir sürüş sağlıyor size. 63 santim uzunluğunda alüminyum bir gidonu var. Yine aynı şekilde yandan açısını da göstereyim. Bakın şöyle bir açısı bulunan 63 santim uzunluğunda alüminyum bir gidon. Gidon, gidon boğazı ve sele borusu aynı. Alüminyum, aynı marka. Frenler de Shimano'nun MT200 hidrolik frenleri. Shimano'nun giriş seviyesi diyebiliriz. Rotorlarda Shimano RT10 ön ve arka 160 mm, yani 16 santim. Üzerinde orta bir park ayağıyla geliyor. Giriş seviyesi olsa da işinizi görecektir. Özellikle şehirde sürmek isteyenler, hafif arazide sürmek isteyenler kesinlikle bu bisikleti size tavsiye ederim. Dağ bisikleti yerine bunu alırsanız çok rahat bir şekilde sürüş sağlar size. Uzun zamandır çekmek istediğimiz bir videoydu. Mosso Legarda Türkiye'de bu seride, bu segmentte çok iddialı. Biz de böylece çekmiş olduk. 2021 modeli, kadro tasarımı, kadro geometrisi bence gayet güzel. Dediğim gibi kesinlikle tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.